Kendimizi hemen bir gözlemleyerek dikkat edelim. Her birimizin mutlaka heyecan yaşadığımız bir olay vardır. Ya da bir işe başlarken çok heyecanlanıp da yapamadığımız, kendimizi özgüvensiz hissettiğimiz anlarımız vardır. İşte bu anları düşündükçe maalesef büyütüyoruz. Büyüttüğümüz için farklı bir işe girerken aynı heyecanı kendimize bir daha yaşatıyoruz. Peki yapmamız gereken nedir? Birçok seminerimizde anda yaşamaktan bahsediyoruz. Geçmiş geçmişte kaldı. Geleceği bilmiyoruz. Diyoruz ki kendimizi bulunduğumuz anda yaptığımız işle ilgili çalışarak yaşayalım diyoruz.